Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Aa, öyle mi?
Ha? Metin! Popçiğine kuyruk takmışlar. <laughs> Aptal!
Cesim Bey gene kalem mi oynatıyor?
Fazla değil canım, 10.000 liralık bir yolsuzluk. Hoş geldin bakalım, otur hele.
Geçen sezon pek başarılı işler yapamadık. Bu sezon acısını çıkartalım bari.
Merak etme. Bu sene öyle zenginler yer ayırttı ki... milyoner Celal Bey de ayırttı.
Yaşadık desene!
Yalnız senin buralarda şimdilik görünmemen lazım.
Hı hı.
Zamanı geldiği an ben seni çağırtırım, tamam mı?
Hı hı.
Bak şimdi usta bir garson bir defa da örtüyü masaya serer. Bir defa da olmayabilir. Ama zaten bu örtü iyi değil. Ama sen zaten örtü yaymayı falan öğrenemezsin, çekil! Aptal herif!
Hay Allah! Allah belanızı versin sizin!
Dağlara taşlara kırıldı.
Ben sizin...
Resepsiyona lütfen. Müdür bey resepsiyona lütfen.
Sizin ben size gösteririm.
Bir de birbirinize sarılarak rica edeyim efendim.
Gel buraya sarıl!
Müdür bey, tanıştırayım. Perihan ve Recep Balyemez çifti.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Gazetemizin istediğiniz motelde bir hafta çekilişini kazandılar ve bu moteli seçtiler.
Bekliyorduk kendilerini, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Gerek gazetenizin, gerek motelinizin bize karşı göstermiş oldukları...
Kes Recoş, kes anam! <laughs> Oldukça güzel bir motel.
Evet.
Müdür bey, şöyle beraber bir resminizi alayım.
Recoş! Canım geçsene şöyle yanıma! Ha?
Valiziniz var mı efendim?
Var, bir iki parça. Kapının önünde, arabada.
Derhal ilgilenin. Hepsi bu kadar mı?
Aceleyle çıktık evden. Ancak bu kadar alabildik.
Yardıma birkaç kişi daha gitsin şunlara.
Arkadaşlar bir dakika bir resim çekeyim. Yaklaşın biraz. Tamam, teşekkür ederim.
Dikkat etsene! Ayşe abladan ödünç aldım ben o mangalı. Allah kahretsin hepinizi. Tut şunu!
Peki karıcığım.
Yürü peşimden!
Peki.
Ay güzelim mangalı parça parça edecekti serseri çocuk.
Nerede kaldın? Gelin buraya!
Geliyoruz beyim.
Çabuk yardım edin şunlara!
Ha? Bunlar ne ya? Sulukule ekibi yazlığa geldi galiba motele ha. <laughs>
8.
Vay Kılıbık Recep! Perihan!
Ah! Zeki! Metin! Anam benim, gel lan gel!
Anam benim! Perihan ablam!
Canım, canım!
<laughs> Oh Recep abi, ne haber abi?
Gel lan buraya!
Ne haber Zampara Metin?
Ay, çok güzel sürpriz oldu çocuklar. Oh, rahatız sayende.
Vay! Demek sizdiniz o dört ayak üzerine düşen çifte. <laughs>
Ben biriktirdim gazetenin kuponlarını.
Anlamadım.
Yani Perihan birikti.
Ne tesadüf değil mi? Biz burayı seçeceğiz, siz de burada çalışıyor olacaksınız.
Bu ne rezalet böyle? Neden taşımıyorsunuz bu meretleri? Hadi çıkın çabuk! Rezalete bak! Eşyalar ortada duruyor, bunlar sohbet ediyor. Hah!
Ay, iki laf etmek yasak mı? Utanmıyor musun?
Ama hanımefendi, size bir araba dolusu eşyanız var. Bunları taşımak için...
E tabii olacak benim eşyam.
Hanımefendi onlar...
Buraya eşyasız mı geleceğim zannediyorsun?
Hanımefendi onlar bizim personelimiz taşı...
Ay, ne diyorsun anlamıyorum ben senin lafını.
Karıcığım dinle bak.
Recep karışma, sinirim oynadı bir kere.
Onlar, bir dakika, bir dakika hanımefendi, onlar taşımazsa kim...
Aa. Kalbim! Geldik işte, uyan, uyansana canım.
Hanımefendi, onlar da taşımazlar.
Müdür bey, gel geldi.
Paramızla rezil olduk burada. Tatil yapmaya geldim, tamam mı?
Ha, öyle mi?
Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Bu ne düzensizlik müdür?
Özür dilerim efendim, hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Metin, he? Bak. Hiç böylesini gördün mü sen?
Bayıldım abi. Yemeğin salçalısı kadının.
Aman!
Adama çarptık.
Kömür döküldü.
Yardım edeyim, bir aksilik oldu beyefendi.
Aa, ne oldu kız?
Metin, Zeki, ben sizin...
Aa, yerinde bir şey yok ya. Kaldıralım bari.
Bir dakika, kalkın. Kalkın beyefendi.
Yardım edin.
İçeri götürün.
Olmaz böyle rezalet canım.
Beyefendi...
Kömür.
Özür dileriz efendim, hemen temizletiriz.
Nerede kaldı benim eşyalarım? Hala gelmedi. Ay!
Ay! Celalciğim, biz yanlış motele geldik galiba.
Efendim.
Şu eşyalara, şu tiplere bak.
Aa! Ay tipimizde ne varmış? Aa!
Hanımefendi!
Seyirci
Hanımefendi bir dakika.
Bu motel kurulduğundan beri böyle güzel görmemiştir arkadaşlar. Vallahi.
Moteli boş ver! Ne güzeller gördük biz! Benim rahmetli hanımın gençliğini bir görseydin çıldırırdım vallahi. Ne diye ya? Kadına doğru dürüst bir gün bile gösteremedim. İnşallah kızıma nasip olur.
İnşallah.
Elinizi çabuk tutun, servis gecikiyor!